Merhaba arkadaşlar, ben Barış.
Ben de Hakkı.
Bugün sizlerle beraber Payday 2 oynuyoruz. Bölümümüzün adı Diamond Store, zorluk seviyemiz Death Wish. Bu bölüm soloda yapılabilecek bir görev, çok kolay bir görev. Hakkı da ben de Infamous yaptığımız için ikimizin de levelleri düşük. Bu yüzden bu görevi yaparak hem level yükseltmek, hem offshore yükseltmek, hem para yapmak istiyoruz. Hadi bakalım. Hakkı hazırsın.
Hazırım.
Hadi ya.
<laughs>
Hox HUD initialized.
Hak, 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 pas.
Ama uykuluyum. Şu an saat 2. Soygun için Şahin abi bu saatte uyandırdı. <laughs>
Hakikaten iki oldu mu ya? Benim uyku düzenim zaten piç oldu. Ben bir yatıyorum bir kalkıyorum mala dönmüş durumdayım. Aşağıdan şimdi şeyler dürter, benim komşular dürter bile dayı.
O da burada değil abi.
Heh, oh aferin. Arkadaşlar şimdi bu görevde en önemli özelliklerden bir tanesi şurada, tam burada. Birazdan göreceksiniz zaten.
Let's do this thing.
Bir tane şey olması gerekiyor. Güvenlik odası olması gerekiyor. Kamera odası. Eğer kamera odası burada değilse başka kamerayı iptal edebilecek bir odamız yok. Ve bütün kameralardan kaçmanız gerekiyor. Bu da mümkün değil. O yüzden görevi iptal ediyoruz.
Evet.
Restart çekmek zorunda kalıyoruz.
Yani 5 saniyenizi almış oluyor.
Hox HUD initialized.
Çok da önemli bir şey değil.
Aynen öyle. Katılıyorum.
I'll wait here.
Saat 2'de oyuna giriyoruz diye başlıyor. <laughs> Tekrar alalım.
Sahne 3 deneme 1500.
<laughs> Deneme 1500. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapı burada.
Heh, burada.
Bu kapıya şey yapıyoruz.
Take your steady on.
Hakkı sen giyme istersen maskeyi.
Ben giymeyeceğim şu.
İçerileri içeri.
Ben şu kadınla konuşacağım. Ne haber yavrum? Aa, kadın değilmiş lan, teyzeymiş. Pardon, özür dilerim. <laughs> Ben gidiyorum.
Başıma milf çıktı ya.
<laughs> 60 yaşında bir şey, yüzü buruşmuş.
<laughs>
Tüh, Allah abi iki tane şey geliyor. Ben de içeri vur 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 vur.
O şeyin ben. O Fazlı'nın kalemi. Onu Fazlı'ya bırak sen. Alalım onu, paketleyelim, <laughs> Fazlı'ya götürelim.
Aha abi şurada da paket var, alırsan sevinirim.
Tamam, alacağım şimdi, merak etme sen. Sen birisini gör. Ne oldu?
Aa seni gördü seni.
Güvenlik mi?
Hayır hayır.
Güvenlik mi?
Normal adam. Beni göremez ki, ben normal sıradan bir insanım. Değil mi yavrum? Yani yaşlısın maaşlısın, elinde sigara. Öleceksin teyze, gebereceksin gebereceksin.
Gebereceksin.
Ölüm nedeni sigara. Abi paketi almadın. Paket burada.
Şeyde de var ya, ha aferin size diyen, dur paketi alayım da seni mi kıracağım?
Heh.
Ha aferin size diyenin devamında da var ya.
Ama teyze dur, teyzenin dikkatini ben dağıtıyorum.
Tamam sen dağıt.
<laughs> Bu akşam boş musun?
Şşt güzelim falan de.
<laughs> Bu akşam boş musun yine?
<laughs> Nine.
<laughs> O kadar yokluktayım.
Sen ne yap biliyor musun?
Yani
Ön kapıdan gir. Yukarı kadar çıkmaya çalış. Bütün güvenlik görevlilerini işaretle. Çünkü yukarıda kimse varsa.
abi maskeyi takmadan işaretleyemem.
Yo, işaretliyorsun.
Hayır, işaretleyemiyorsun.
Ya var mısın iddiasına?
Diyor ki no. Varım abi.
Adama bak, F'e bas.
Tamam. Diyor ki no.
Ben işaretliyorum. Nasıl işaretliyorum ben?
Ben işaretleyemiyorum. Bana diyor ki ne diyor? No, şimdi okumak istemiyorum.
<laughs> Tamam o zaman
No suspicious action already casting mode diyor. Ona
tamam, duymamış oldum ben. <laughs> Sen maskeyi tak da kameraya bak gari o zaman.
tamam. Maskemi taktım. Teyzenin karşısında böyle çıksam korkar mı? <laughs>
<laughs> Az önce korkmadıysa şimdi hiç korkmaz.
Şu an ha ha ha. Yukarıda var abi, karşına çıkacak. Oha, vuramadı. Havaya ateş etti.
Vuramadım vallahi, camı da kırmadım, şükürler olsun.
テストテスト。本日は晴天なりっ て。 <laughs> すまねえ、
Tamam, şu anda temiz
Abi
間違ってボタンを押しちまった。
burası.
kimse üstüne gelmiyor şu an.
<laughs> くそ。
Tamam, iki tane güvenlik görevlisi kaldı zaten.
Heh, şurada bir aha, ikisini de gördüm abi.
Şimdi
Bir yukarı geliyor.
süper.
Geleyim yanına.
Tamam gelsin. Yok yok, gelmesen ben hallederim bunu. Güvenlik bir tane de müdüre gelecek ya. Müdüreyi bekliyorum zaten. Müdüre gelirse hiç sorun yok.
O önünde abi geliyor.
Hallettim.
Ne yaptın? Niye orada vurdun? Keşke biraz daha üstüne çekseydin.
ここは俺がいるから 安心しろって伝えたくてな。
Gelmeyecekti. Dışarı çıkacaktı. Tekrar içeri gelecekti. Vakit kaybedemem valla. Şeye
Abi müdüre
<laughs>
gelsene.
geliyor.
俺って 最
Müdüre
Tamam tamam.
高。
geliyor. Yerine
Gel yanıma gel. Yanıma gel. Çabuk çabuk yanıma gel.
geldim.
地べたに伏せ。
Ben de o.
Jammer'ı takıyorum. Taktım. İn aşağı. İn aşağı. İndir milleti. Ben pager'ını yapıyorum bunun.
Ben bunun alarmını yapıyordum.
Hayır, in aşağı. Çabuk in aşağı. Koş.
Abi arkadan biri gördü. Ben bunu çekersem alarm çalar.
Tamam, ben hallettim.
Arkadan biri gördü. Vurdu mu?
Patlat patlat patlat. Vurdum ben. Patlat. Gir içeri. Jammer takılı.
Şu an yatırıyorum herkesi.
Jammer takılı.
Herkesi yatırıyorum.
Yatır, ben de vuruyorum. Ağızlarına ağızlarına vuruyorum artık. Yapacak bir şey yok.
Lan biri yukarı kaçıyor. Heh, onu da yakaladım, yatırdım.
おと なしくしとったらすぐ終わるわ。
Tamam. Daha kartı takmadım, aman diyeyim cam kırma.
おと な しくし とったらすぐ終わるわ。
Tamam, şu an herkesi şu öndekileri bağlıyorum abi.
Tamam. Tamam, pager da yok zaten. Süper. Ben şeyi, kartı takıyorum şimdi. Ardından camları kırıp işlemi yapabiliriz.
Tamam. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Şöyle bağlayabildiğimi bağlıyorum.
Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi şu müdüreden, az önce şurada şey yaptığım müdürenin içerisinden kart çıkıyor. Key kart gördüğünüz gibi. Hani bak şu altta, kadının altında kalmış. Bunu alıp şurada bir tane gördüğünüz gibi konsol var. Bu konsola taktığınız zaman bütün alarmlar iptal oluyor. Bütün alarmlar dediğimde cam kırdığınız zaman camlar alarmlı. Mesela bakın şimdi camın üzerine taktım.
Taktın mı abi?
Kırabilirsin. Gördüğünüz gibi alarm vardı. Aa, birisi gördü.
Biri gördü, biri gördü, biri gördü.
地べたに伏せとれ。
Ya gebert ya, gebert ya.
Vurayım mı abi artık?
Hiç uğraşamam valla.
Neyse param bitsin anasını
そこ におれ。
Tamam.
satayım.
Ya para önemli değil. Ben para buluruz yine. Cook Off yaparız, bir şey yaparız, yine buluruz para. Şey yapalım da şu görevi halledelim de.
<laughs> Görev artık bizde ya. Bir gözün dışarıda olsun da abi senin.
1ミリも動くなよ。
Tamam. Ben şimdi yana gideceğim. Şey yapacağım.
じっとしとったら殺さへんわ。
Şu adamı halledeceğim. Drilleri takacağım.
Tamam.
Ya abi ya.
Ben de, aha biri görüyorum.
Tamam, ben de sorun yok.
Seni gördüm.
地べたに伏せとれ。
Şimdi bu adam muhtemelen bu galerinin sahibi ise iyi parası vardır. Bu adam yaşamayı <laughs> hak ediyordur. Bu adamı öldürmemek lazım. Şimdi. <laughs>
Galerici bir de mafya da olabilir abi. Yani iş olarak yapıyorlar ya.
Tabii sonra peşimize meşimize düşer.
Yani
Aman diyeyim.
siz soymuşsunuz.
Zaten galericilerin kesin bir pavyonla bir alakası vardır.
Şöyle şunları şuraya atalım. Sen de mi burayı soyuyorsun abi?
Ben şey yapıyorum, camları kırıyorum sen rahat soy diye şimdilik. Sonra ben de soyuma geçerim artık. Aa, ben bu drili taktım da diğer drili takmayı unuttum ha. Arkadaşlar bu zaten beraber video. O yüzden hani pek bir guide beklemeyin bundan bence. Ama genel olarak baktığınız zaman zaten oyunu anlarsınız, bölümü anlarsınız. Bölümde pek bir şey yok. Toplamda 4 tane görevli var. Bu 4 tane görevliyi öldürdükten sonra gayet güzel giriyorsunuz. Kartı takıyorsunuz. Ondan sonra işte her şeyi temizliyorsunuz. Burada rehine öldürmeyebilirsiniz. Toplamda yaklaşık 36 tane falan rehine çıkıyor. Yanlış. Aa, bir dakika, drill tıkandı. Yaklaşık 36 tane falan şey çıkıyor, rehine çıkıyor. Eğer 4 kişi girerseniz, 36 değil pardon. 6 kere 4 24. 24 tane rehine çıkıyor. 4 kişi girerseniz ve hepinizde de 6 tane bağ olursa hepsini kolaylıkla bağlayabiliyorsunuz. Dışarıdakiler de dahil. Bakın şuralarda da insanlar var. Bakın şurada mesela.
Gidelim şeyleri de alalım, ATM'leri. Hiçbir yerde para bırakmayalım.
Ha evet. Ha mesela Hakkı sen anlat istersen ATM'leri.
Hiç. ATM'leri ECM ile takıyorsunuz, alıyorsunuz.
Çok iyi anlattın.
<laughs> Çok güzel.
Çok da güzel anlattın.
Böyle ECM'leriniz var. ATM'ye gidiyorsunuz. F'ye basıyorsunuz. Yaklaşık olarak bir 10 saniye bekletiyor sizi. Soymuş oluyorsunuz.
En basit şeyi anlatmadım. Bu bölümde arkadaşlar 2 tane ATM var. Bu ATM'lerden de iyi para geliyor.
<laughs> Bu kadar. Bunu demen lazım.
Ya, ne iş ben iş bak ben parasında değilim, işi nasıl yapacağındayım. O yüzden.
Adam önce işi yapalım sonra parayı görelim diye. Helal.
Para dediğin ne ya? Elinin kiri ya.
Tamam, ben de ECM bitti. Diğerini sana bırakıyorum ben ATM'nin.
Ben galiba burayı full soydum. Para dediğin ne diyorum? Bir tane bile bırakmadım.
Helal.
<laughs> Mağaza sahibine.
Nerede bu diril? Diğer tarafta.
Şuna bak, her taraf çanta oldu.
Ya 17 tane çanta var diyor ya. Ya biz bunu normalde başka arkadaşlarla falan yaparken Hakkı genellikle şey oluyor. 13 çanta oluyor.
Daha çantanın
Tamam bak, 13 çanta oluyor. Bir tanesi de kesinlikle şeyin içinde oluyor. Drillerin içinde oluyor. Şimdi hiç drillerden bir şey çıkmayacak muhtemelen. Çünkü dışarıda 17 çanta var. 16 oldu.
sen atıyorsun da 16 değil. Kaç tane attın içeri?
2 tane attık, 18 tane. Yuh!
18 tane ve yukarılarda da olabiliyor.
Abi çok iyi ya. Tabii yukarılarda da bir şeyler çıkabilir.
Hani ben şöyle bakayım. Yok gibi duruyor ama en azından bir aha drill takmışsın buraya zaten. Aha paket buldum. Şöyle bakalım iyice. Neyse ben buradayken düzeltiyorum bunu.
Sen düzelte dur, ben çantaları taşıyorum.
Bir de gideyim ATM'den alayım.
Aynen öyle. ATM'lerden yaklaşık arkadaşlar eğer ayarladıysanız skill'lerinizi 390 para çıkıyor. Eğer skill ayarlamadıysa 330, 300 falan çıkıyor. 300 de iyi para yani açıkçası.
Lan merdivenden yuvarlandım herhalde. Canım gitti. Böyle çok sert de düşmem olmadı ama.
Hayır, sen kilolu bir çocuk da değilsin ha.
<laughs> Karakterim kilolu olabilir.
Huhu.
390 çıktı benden. Tabii açtım skill'i.
Sana bundan sonra gürbüz demek istiyorum. Evet, skill açtıysan, birinci seviye açtıysan 330.
Peki gelip buradaki kasayı niçin soymadın abi? İçinde ya 1 lira varsa? 1 lira eksik çalmış olacaktık.
Bir dakika, diril takmamış. Taktım ben oraya.
Hayır, buradaki kasaya bak, gel yanıma. Bu kasaları soyun. Ben içerideki 4 kasayı bile soydum.
Anladım anladım. Ha, şu kasadan bahsediyorsun.
Ay, ve 1300 dolar çıktı yani.
Unutmuşum. Niye azar çekiyor? Unutmuşum işte. Allah Allah.
1300 dolar unutulur mu abi? <laughs> Şu içeri gel bak bakayım, yerde bir tane 1 lira bulabiliyor musun? O derece soydum.
<laughs>
Resmen adamın ceplerindekini aradım. Hani 1 lirası olan varsa versin diye. Delili de düzelteyim.
Diril sende herhalde.
Hı hı.
Tamam.
Benden iyi soyguncu olur aslında. Allah 1 lira bile bırakmam. Ya. <laughs>
İşte sen soyarsın da ardından da aynasızlar seni soyar.
Yeniden doğarız ha.
Ha, yeniden doğarsın ha.
Yeniden
Yakalanınca da yeniden doğarsın.
reset atarız. <laughs>
<laughs> Tabii tabii hep öyle olur.
Şu camları kırak da var içeriden.
<laughs> Düşünsene Merkez Bankası'na giriyorsun.
Masraf olsun.
Sonra polisi çağırıyorlar. Bu alarmı duyunca restart at restart diye bağırıyorsun falan.
Bu olmadı, bu olmadı. Yarın bir daha soy.
<laughs> Yarın bir daha soyarız.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Tamam.
Aa, yine düşüyordum ha. Ben şuradan bakayım. De
Gel gel gel. Sen her yeri soymuşsun. 1 lira kalmış gel.
nerede?
Gel gel 1 lira kaldıysa gel gel. Bana laf söyle.
O oyun.
Şu anda azarı hak ettin.
Hani nerede 1 lira?
Şu anda azarı hak ettin. <laughs>
Ay, oyun kasmış o yüzden.
Tabii tabii.
<laughs>
1000 doların lafını yapıyorsun. 100 bin doları kaçırmışsın. Aha. O çanta da o kadar doldu ki araba artık.
20 tane çanta taşıdık şu an.
Evet.
Ama oyun kasıyor. O yüzden yoksa <laughs>
Söyle sebebini söyle.
oyun kasıyor. Seviyor.
Alakası yok. TTNet Aziz diye. Hiç oyunla da. Oha burada da çanta çıktı. Woohoo, çok iyi lan. Para çantası çıktı burada.
Abi gel buradan gidelim ya.
Tamam diğer kasaya baksana sen.
Ha doğru. Diğer kasa ben gidiyorum.
Şurada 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 araba galeride.
Ana burada da çanta çıktı.
Şu oha abi bugün bereketli oldu ha.
<laughs> Normalde bu kadar olmaması lazım.
Çok bereketli.
Hile mi yaptı?
Aynen.
<laughs>
20 çanta artı 2 tane para paketi. Arkadaşlar valla bugün şanslıyız. Yoksa normalde 13 çanta çıksa biz şükrederiz o derece. Valla çok iyi geldi.
ATM'leri de soyduk. Şöyle hala ben
Gel gel. Valla bak bugün rekor olacak. Bir dünya rekoru. İyi para geldi.
mor paketi arıyorum hala.
Gel gir.
ネズミより
Girdik.
İşte gördüğünüz gibi.
12 dakikada
静かに。
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi 12.40 yani 13 dakika diyeyim ben size. 13 dakikada görevi yaptık. Çok başarılı bir şekilde tertemiz hallettik.
bakalım ne kadar kaldırmış. 2000 kaldırmışız.
2 milyon, 3 milyon, 3,5 milyon.
Evet.
Kişi başı 888. Bence gayet güzel. O aynen öyle.
Ya 12 dakikada
Esas aynen öyle.
zaten aldığımız level'da
Esas burada experience önemli. Ben tabii Infamous'ın birazcık yüksek olduğu için biraz fazla gelecek ama şimdi fazla kaç hakkı kaç gelecek onu söyle.
543.
Bana da 617 gibi bir şey geldi. Yani ortalama 500 küsür geliyor arkadaşlar.
Yani şu an level'ı en sıkıcı yere geliyoruz. Böyle level'ın yükselmesi.
Aynen öyle. Maalesef öyle.
Şuraya bir waiting for server diyeceğine bir enter koysaydılar daha iyiydi.
Aha beyzbol sopası açıldı ben.
Neyse, ben bu bölümün belki çekerim belki çekmem, isteğe bağlı arkadaşlar. Daha derin bir guide videosu isterseniz altta yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. <laughs>
Görüşmek üzere.